Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Machinarium'un devamını oynayacağız.
Videoyu izlemeden önce beğeni yapmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmuyoruz sevgili arkadaşlar.
Evet, şimdi devam edelim bakalım. Ve arkadaşlar en son burada kalmıştık. Şimdi galiba şuraya geleceğiz. Şöyle yapıyoruz. Yapıyoruz. iki idi. Bu iki idi. Böyleydi evet galiba.
Evet, buradan bulmacaları çözerek yukarı mı çıkmaya çalışıyorduk?
Ha. Ha, şuraya çıkacağız. Ha, daha koşturacağız hemen.
Neden koşturuyoruz?
Ha, dur. Yok, yanlışmış. E, olmadı. Yani iki neydi?
Arkadaşlar ilginç ve esrarengiz bir oyun aslında. Çok zevkli, bulmacalı.
Şöyle miydi? Yok, bu böyle. Bu böyle olur. Şöyle miydi? Ha, böyleydi. Ha. Bir daha basacağım, şimdi olmadı. Yavaş kaldım. Böyle yavaşlıyoruz.
Evet.
Atlıyoruz buraya. Bizi alacak.
E bizi şimdi ateşe atmasın mı?
Atmayacak. Kaldık. <laughs> Nasıl yapacağız?
Neden kaldık?
Kaldık. Nasıl ineceğiz?
Bilmiyorum.
Ha, indik.
Attı.
Atlattı. O zaman bu da değilmiş. Bu da biraz uğraşacağız.
Bizi alıp nereye atması gerekiyor?
Biz alıp işte buraya atlayacağız. Burada bir tane bir şey yapacağız o zaman.
Bu şeye, balkon gibi yere atması lazım.
Ha, ha, evet, orada bir şey. O zaman ikideydi. Bunu hatırlıyorum.
O zaman iki çok ihtimal kalmıyor zaten. Böyle dene bakalım.
Basmadım. Ha, dönüyor.
Evet.
Biz atlayalım buraya. Lava bırakıyor.
Şimdi geliyor.
Ha, geliyor bize.
Bakalım alabilecek mi bizi?
Evet.
Gene olmadı.
O zaman şurada şöyle burada
Butonun yanına gitmeden açılmıyor mu butonun? Yanına mı gitmemiz lazım?
buraya basacağız. Buraya koş. Ha bak mesela burada bir kere dönüş yapacak. Bir burada şöyle, şöyle iki kere aşağı inmesi lazım. Bir orada inecek. Bir kere dönüp yine Ha şöyle. Bu muhtemelen.
Hadi bakalım, İnşallah doğrudur artık.
Bir kere. Evet.
Deneyelim. Bak düğmeye basmadan.
E, doğru bu. Doğru bu doğru olan.
Şu an oldu mu?
Atla atla atla. Bak şimdi gelecek. Bizi alacak.
Güzel alacak.
Atlayacağız hemen şuraya.
Evet.
Evet. Buymuş. Sonra bir sonrakinde ne işte burada burada bu işleri halledeceğiz.
Şimdi
Buraya geçeceğiz. Şimdi ne yapacağız? Burada bir tane bulmacamız daha var.
bu bir elektrik bağlantısı gibi duruyor.
Evet, öyle. Çık. Nasıl çıkıyoruz? Düşelim.
E, elektrik bağlantısı yanlış olduysa bir daha mı uğraşacağız?
Koşturalım. Atlayalım. Ha, şimdi doğru yanlış yap. Şu ben buraya biraz zor gittim. Şimdi inmiyor.
Nasıl ilerleyeceğiz? Burada kaldık.
Hı. Yani ben de bir burada takılmıştım. Nasıl geçiyoruz burada?
E, tekrar yukarı çıkmamız gerekiyor mu şu an?
Şu an bozulduğu için olmuyor. Bozuldu ya. Şurada kablo bağlantısı çıktı.
E, ne yapacağız? Onu mu onarmamız gerekiyor?
Bak aşağı inmiyor. Bak lava atlıyor. Ama işte aşağı inmiyor. Aşağı inemiyor.
Ne yapmamız gerekiyor peki? Kabloyu onaramıyor muyuz? Hayır diyor.
Bunu da çekmiyor. Allah Allah.
Kabloyu onarma. Yok mu?
Hayır.
Kuzey. Bu.
Heh, bunu yap. Allah Allah ya. Şunu.
Bence bir şeyler daha deneyelim.
Vallahi yetmedi artık şunu, şunu kullanacağım. Her şeyi açıyor. Ve ipucuya bakacağım. Evet, buradan buraya atlamamız gerekiyor ama bunu biliyoruz ama
Tamam, o kablonun üstüne bir bassan.
işte şöyle oluyor. Böyle kabloyu gösteriyor.
E tamam işte. Bağla onları. Ha? Bir dakika.
Takıldı. Vallahi yeter, şunu yapacağım. Ya bundan nasıl şunu? Bu da her şeyin cevabını açıyor.
Burada hile mi kullandık şu anda? Nasıl oldu?
Ay, bu işte çözemedim ben. Her şeyin cevabını
Ne? Açamadık mı?
<laughs> açamadık. Dur bir daha deneyeceğim.
E, bu hakkımız bitti mi?
Yok, sonsuz hak var burada geçene kadar.
Evet. En azından ipucuyu reklamla açmıyoruz her oyundakiler gibi. Oyun içinde oyun oynuyoruz.
Kendimiz emek vererek açıyoruz.
Resmen oyun içinde oyun oynuyoruz. Hemen yukarı. İnşallah gitmeyeceğim. Tamam, bunu da öldürdüm. Buradan öğreneceğiz ne yapacağımızı. Nasıl? Evet. Aha, yaptık galiba. Tam geldik. Bak bura.
Evet.
Açıyoruz. Bak şimdi artık bur burası cevap anahtarı. Her şeyi burada yazıyor. Ha bak yap, böyle yapacağız. Buraları biz yaptık. Buraya atladığımızda burayı şöyle yapmamız lazım. Sonra aşağı düşeceğiz. Sonra buna basacağız. Koşacağız. Böyle diyor ama biz burayı yanlış yaptık galiba.
Nereyi yanlış yaptık?
Bak şuranın böyle dönük olması bunların normal olması lazımmış.
Yok.
Ba- bakamıyoruz oraya.
E şimdi?
Ha dur şöyle bir şey yapsana. Böyle de cevabı. Aşağı mı? Şöyle bir şey yapsam. Aşağı iniyor mu? Aşağı inmiyor.
E o zaman burada kaldık.
Ben de işte ben
Kuzey, bence şu kabloları onarmamız lazım.
onu aramıyoruz ki.
Bir daha bas bence üstüne. Bir dakika.
Ha.
Tamam.
Oldu. Nasıl yaptın ya? Onardın mı kabloları?
Bilmiyorum ki.
Hemen
Eski haline bir getir.
İnşallah gider. Ha, bizi alacak inşallah. Almadı. Almadı. Hızlıca mı yapmamız lazım? Bunlar bağlanmış. Ne yapacağız?
Bir de ben deneyeyim tekrar.
Çözdüm. Ne yaptın ya?
Ters bağladım ama bir de öyle deneyelim.
Ha. Elektrik sızıntısı gitti.
Tamam, demek ki ters bağlayacakmışız. Deneyelim.
Ya da elektrik sızıyordu. Koyma şuraya. İnşallah bizi alır çünkü şuraya geçeceğiz.
Evet.
Aa aldı. Buraya atlayacağız. Hobdik.
Evet, kurtulduk.
Geçtik. Sonunda.
Sonunda başardık.
Arkadaşlar bu arada beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Biz bazen oyun heyecanından bunları hatırlatmayı unutuyoruz size.
Evet.
Lütfen bize destek olun.
Evet. Bunlar bomba var ya. Oyunun en bundan sonra işte iler koyuyorlar, tamam mı işte. Sonra en sona biz bu bomba ah, şu, biz bu bombayı işte çok az kala işte deaktif ediyoruz ve bak
Bizi yakaladılar.
evet, hapis. Şimdi bak nereye gideceğiz? Hapishaneye düştük arkadaşlar.
O zaman bir sonraki bölümümüzün adı hapishaneden kaçış olsun mu? Ne dersin?
Bence güzel. Bak, bak burada bir tane abimiz var. Komik duruyor. Bak ben ne yapacağım biliyorum. Bu buradan tuvalet kağıdı alıyoruz. Bunu şöyle şuraya koyuyoruz.
İğrenç bir şey oldu.
Evet, bunu alıyoruz. Ne yapacağız bak. Bunu adama veriyoruz. O bize kolunu veriyor.
Kol, kol kaldı bizde.
Sanki alıyoruz biz kol. Böyle yapıyoruz, eğiliyoruz. Bak bu, burada da başka bir, bir şeyleri var. Bunu da böyle yapıyoruz. Bunları korkutuyoruz.
<laughs>
Sonra şöyle daha da uzatıyoruz. Bunu Heh. Tamam. Buradan bunu sallayarak buradan çöp bunu düşüreceğiz.
Evet.
Alacağız bunu. Hop. Tamam. Tamam, şimdi buradan şunu da bırakacağız. Şimdi ne yapıyoruz? Geliyoruz. Şuradan şunu sökeceğiz. Şimdi ne yapıyor? Bunu bir daha söküyoruz. Alıyoruz. Hobidik. Bak. Vallahi çok hızlı yaptım. Ezberimde olduğu için çok hızlı yaptım.
O zaman hapishaneden kurtulduk mu şu anda?
Şu an hapishaneden kaçmış durumdayız. Şimdi bak burası nereye çıkıyor acaba? Ha, şunu da şunu kullanacağız. Burayı açacağız. Açıyoruz bunu. Aha bak şimdi bunların yan. Burada da ne yapıyoruz söylüyorum. Bunu düşürüyoruz. Bunu düşürüyoruz. Hemen şunları alıyoruz. Ha, bu buraya gidecek. Tamam mı? Biz de şurada hapishanenin kilitlerini Bak bu buraya gidecek. Anahtarını alacağız bunu.
Evet.
Ha, sonra işte bir daha bu, bir daha böyle yapacağız. Sonra buradaki kilitleri açacağız. Bunları kaçıracağız. O bizi arkadaş. Biz de oradan işte çıkış yapacağız. Bu abimiz de almaya başladı. Bu abi tekrar otursun. Mermileri yine alacağız. O giderken hemen şuradan kilitlerini açacağız. Şu hapishane. Bunlar kaçacak işte. Sonra biz de kaçacağız. Hemen şunları alalım. Bu gittiği an çıkmamız lazım.
Dışarı mı çıkacağız oradan?
Bak, bak şimdi.
Yukarı mı çıkacağız?
Hemen bu almaya gitsin. Çık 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 çık. Hemen
Arkadaşlar şu an çok heyecanlı gerçekten.
açıyoruz şunu. Bir daha şunu da açacağız. Ya geldi. Bunları açamadık. Şimdi bir daha yapacağız aynı şeyi. Ha bak çıkıyorlar. Açtık.
Açtık o zaman.
Bak bunlar ne yapıyor? Bunlar şimdi anında yakalıyor bunları.
Evet.
Ne oluyor bak? Teslim oldu.
Teslim oldular. Biz bu arada kaçmamız lazım.
Hı. Dur, izle izle. Şimdi, şimdi bu adam çıkıyor. Şimdi diğer hapishane etti. Biz şimdi yine bunları açacağız. Muhtemelen. Çıkamıyoruz. Ne yapıyoruz burada? Yine bu, bu abimizi düşüreceğiz. Düşmekten gerçekten. Hemen bu gitsin aynen. Hemen yine kilitleri açacağız. Ya hadi ya. Yine açacağız.
İki kilidi açtık.
Hemen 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 hemen. Gelmeden. Bu şimdi yine kaçacaklar bunlar. Bunların bir şekilde gizlice gidecek.
Gene yakalandılar.
E bunlar kaçıyor. Ha bizde olsaydı galiba kaçacağız.
Bence şimdi biz kaçmalıyız.
Çıkartmaz oyun yoksa bizi. Çıkamıyoruz. Allah Allah. Neden burada takıldık? Neden burada takıldık ya?
Bence artık kalanını düşünelim ve bir sonraki bölümde daha heyecanlı bir şekilde devam edelim.
Ha. Evet. Abi de düşmekten <laughs> Abi de düşmekten kafayı yedi artık.
O zaman arkadaşlar beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.
Abi. Evet. Galiba bu sefer yaptım. Öğrendim. Galiba şuraya gidiyorduk. Koştur koştur koştur. Atlayacağız şuraya. Bunlar çıkıyor yine. <laughs> Bunlar da üç dört kere çıktı geri gitti. Şimdi adam yakalayacak onları. Biz de bu sefer Onlar hapishaneye gidecek. Biz de bu sırada atlayacağız hemen şuraya. Allah Allah, yine ne oldu ya? Neyse artık bir sonrakine, bir sonraki bölümde bak ve
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
ve ve unutmuyoruz.
Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.